Semtime senler bilirler, eğer götleri yerse gelirler. Soylu narko beatler bomba, ben hiç boş yere delirmem. T L sterlin euro dolar, Batu para yapar tıpkı Lamine Yamal. Salakta geziyor manitalar, hepsi adımı görüp de takip atar. Ama yok veremem ona beş dakika, doldur bardağı Batu sek atar. Gidenler sikime kadar, ben de silmeye yeterli tek hata. Kekem tabii ki çekemezler, sen yapacaksın hepsi konuşacak. Onlar TikTok atacak, ben de hepsini karım yapacağım. Sarılır görebileceğin en kalın sigara. Silah zigana, patlar olaylar değişir bir anda. Sakla emaneti değiştir yallah. Görebileceğin en kalın sigara. Silah zigana, patlar olaylar değişir bir anda. Sakla emaneti değiştir yallah.
Alles gut, çatala şut, biz varsak toplar onlar armut. İltica suç orta Frankfurt, tümü isterim oldu tabut. İbni şarmut, o attım I G'ye post, beş yıldız kop sera yedi ranin. Keleş from Usame Bin Laden, yok istirahatim bahset paradan. Sıyırdım emaneti, sıyrıldı paradan, affet yaradan. Beddua aldım çok anadan, belki pişmanım ama durmuyor iştahım. Çetenin başı benim, kırk beş kişiye yaptım iştahım.
Sarılır, sarılır görebileceğin en kalın sigara. Silah zigana, patlar olaylar değişir bir anda. Sakla emaneti değiştir yallah. Görebileceğin en kalın sigara. Silah zigana, patlar olaylar değişir bir anda. Sakla emaneti değiştir yallah.
Welcome to the party, party. Yaptım Barbie'lerle sirtaki. Yüz gün boyunca top birde olmak koluma taktırdı kekem yarım milyona saati. Prada takım haki, dostluk baki yok emri vaki. Mermiler havadan like İstanbul Fatih. Mermilerle terapi.
Sokakla bağlantılı işlerden mamiyle kurtardıktan paçayı. Ondan peder cezadayken para yaptım, düşürdüm suçlamayı. Beraatine karar verdi hakim, ertesi gün koşturduk parayı. Vereceksin önce parayı, a**cık oynamaz zaten aşayı.
Yurt dışı hatta yurt içiyle irtibat halinde. Bu kadar trafik yoktur kekem İstanbul'un iş çıkışı saatinde. Era yedi Capone görülmez gündüz görülür polisten beş dakika önce olay mahallinde. Altın kelebekten oldu basına yansıyan yaptığı son icraatinde.
Şeritte üç şakallı araç hareket halinde, toplam iki emanet, on boş kovan bulundu olay mahallinde. Era yedi Jeffrey bıraktım çok fazla keder, kekem benim mazimde. Altıda altı yaptım yok kıskanma silahlı bir talimde.
Welcome to the party. Party. Yaptım Barbie'lerle sirtaki. Yüz gün boyunca top birde olmak koluma taktırdı kekem yarım milyona saati. Prada takım haki, dostluk baki yok emri vaki. Mermiler havadan like İstanbul Fatih. Mermilerle terapi.
Cesedi eliyle saranlar var.
Bizi hala kep sananlar var. Herhangi bir cep telefon yok. Fakat on iki aranmam var. Turla cesurla motor hattı. Kral biziz yok hiç abartı. Bugün kalem kırmak için kırmıştım yedi tane sim kartı. Koştum işim değilsen deleme. Vakit nakittir yok ertelemek. Senin ekibinde topluk var çünkü bıçağınız bile kelebek. Yanımda altı tane kardeş var, bu yüzden işim yok bir six pack'le. Fatih'in ordusu gezer atla, benimkisi X-Max'le.
Sağlam sallarsa kim kimi kırarsa ben dişimi kırarım bu göt olanı hassa. Oku ada parsel ve beş bin dönüm arsa. Gezdireyim seni eğer dolaşasın varsa.
Baki.
Sendeki adamın kelimden ekime kadar sen nesin abinde top senin kadar ben tek gece oturttum
A'ya koyun. A'ya oturtun, A'ya oturtun, oynamayın. Bırak A'da kalsın.
Biz Enes'i aldık, biz Enes'i aldık.
Gittim canım bittiyse tamam siktir git, burada var kolpaya radar.
Değilim Arıcım.
Olmayan kazanamaz.
Arındırdım arındırdım, vur vur.
A koyun, A koyun, A koyun.
Bir kanka.
Amsterdam'dan kok ister bol yakında amcalardan Interpol. Dedim ve era yedi kapo nasist cep çatallar travole. Kekemle line almak için gaz, domdomun yüzde siyah kas. T-Max'im siyah bir de mat yaptım çizerek serenat.
We miss you, Nuki.
Welcome to the party. Party. Yaptım Barbie'lerle sirtaki. Yüz gün boyunca top birde olmak koluma taktırdı kekem yarım milyona saati. Prada takım haki, dostluk baki yok emri vaki. Mermiler havadan like İstanbul Fatih. Mermilerle terapi. Terapi.
Amsterdam'dan kok ister bol yakında amcalardan Interpol. Dedim ve era yedi kapo nasist cep çatallar travole. Kekemle line almak için gaz, domdomun yüzde siyah kas. T-Max'im siyah bir de mat yaptım çizerek serenat.
Hey, J one, that's flames, my bro.
I see.
Oradan.
Bir dakika.
Baki siz ne? Baki siz ne taraftasınız? Çok açıldınız.
Kanka amına koyayım, adam beni aldı.
Bizi boş sanma.
Gençler adam beni aldı.
Oğlum ne taraftasın? Konum ver.
Barındırıldım amına koyayım.
Gel yekeye kim düşecek görelim.
Söyle.
Kanka eksi on yedi.
Birlikte ortamda manitan tasması bol tut salma. Ve benim kucağımda baby baby shake your bumper. Yeah, dün gören Bakırköy Bağcılar yapışır bela. Gö gö göremezsin bir daha bizdeki
Arkadaşı tutuyorum.
Adam olsan evine bakarsın, ödetmezsin kira annene. Silah bul çabuk.
Ne oldu Tala?
Bir daha unuttum. Yaşları döktüm sildim yüzümde kuruttum. Acı Çocuktum
Oğlum bunlar iki. Bunlar iki
Vurmaya çalışıyor.
Acemiydim, aceleciydim, vurdum oturttum. Gaza bastı kaldık yolumuzu hızla tuttum. Unuttum, yaşları döktüm kuruttum. Acı neydi bilmiyorum, çocuktum unuttum. Acemiydim, aceleciydim, vurdum oturttum. Gaza bastı kaldık yolumuzu hızla tuttum. Değilsin kaşar her reyonda, açmam telefonu sesli yolla. Beni bir tutma güzelim onunla, ayakların yere değmiyorsa. Evet canım benim benim patron, tatlımdayım yerimdeyim rahat ol. Tik tak zaman yok, gel tap kral çok. Sizi kimsikler beatler olmasa sikik tüm itler. Acıdım birden cidden utandım yaptığım fitten. C N C makinem dört mermim var çıkın tripten. Konuşsun anlayan bunun dilinden, dedim ya bildiğim her şeyi unuttum. Yaşları döktüm sildim yüzümde kuruttum. Acı neydi bilmiyorum çocuktum unuttum. Acemiydim aceleciydim vurdum oturttum. Gaza bastı kaldık yolumuzu hızla tuttum. Unuttum yaşları döktüm kuruttum. Acı neydi bilmiyorum çocuktum unuttum. Acemiydim aceleciydim vurdum oturttum. Gaza bastı kaldık yolumuzu hızla tuttum.
Düştüm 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 içime at. Gök, gök Q'ladı. Gök bende, gök bende, gök bende. Tut onu okla.
Hadi Black sen de.
Öldü. Gök bende. Tut onu tut.
Orospu çocuğu setlendi. Black dur bantını satacağım.
Arındırıldım. Tekte arındırıldım. Çabuk gel. Tekte arındırıldım.
Atlıyor. Öldüm. Nasıl patladı? Öldü.
Öldü. Gök bende, gök bende.
Orada. Furkan atacak. Orada tut onu.
Bar başında duran kız, tek başına oturan kız, Bir bana bakar mısınız? Oldukça nazlısınız.
Öldü. Gök tek misiniz? Shift basın.
Gel gel çikolatam yanıma.
Shift basmayın, salak mısınız? Shift basın.
Aa kaskı niye kırıldı lan bunun?
Yaklaş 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 elemana, elemana
Aa!
Öldü lan.
yaklaş.
Baki bir şey yap.
Vita.
Hadi Baki.
Aa tek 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 tek.
Hadi. Hadi güzel. Kanka.
Ha gel su aktı su aktı su aktı. Baki gir gir Baki gir potlarım. Lan beni oklama.
At. Ölecek bu salak.
Öldü. Gök. Gel gel su akıyor su akıyor su akıyor su akıyor gel.
Kaç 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 kaç. Baki kaç direkt sen kaç. Baki kaç. Attım seni adam içine.
Kanka gördü beni.
Gir gir bir şey olmaz. Kanka adamın gökü de yok ki anasını satayım. Biz kesince ne yapacağız ki bunu?
Niye? Gökü bıraksana Gökü.
Arındırdım.
Egzotik gülüşüne vuruldum her şeyine. Gel gel çikolata yanıma, yavaş yavaş sokul bana. Rumbada rumbastik durma, fıkırda da fıkırda da fıkır oyna.
Bak.
Bir sağ, bir sol, bir alttan üstten. Hazır mısın? Oh! Kutur kutur baby. Haydi salla salla baby. Kutur kutur baby. Salla salla baby. Of yandım aman aman.
Ben mi öldüm?
Ben de Gök. Eline sağlık.
Aldım.
Alamadım amına koyayım ya.
Ah be abi.
Bir öpücükle iz olmaz. Ömründen gün azalmaz. Bu fırsat kaçırılmaz.
Senin içine atmaya çalışıyor.
Korkma kimseler duymaz.
Atladım.
Atla atla.
Bir sağ, bir sol, bir
Öldü.
Öldü.
alttan üstten.
Öldü mü?
Hazır mısın? Kutur kutur baby. Haydi salla salla baby. Kutur kutur baby. Salla salla baby. Of yandım aman aman.
Çağla çağla.
Yeah. One, two, one, two, three, wanna come to all the boys and the girls. Breaking all hand in hand. Come on, let me see you clap so yeah. Kudur baby.
Öl artık bir buçuk
Ben öldüm amına koyayım.
Here we go with that rhythm, kicking it like you know you gotta kick it rhythm.
Abi nasıl ölmüyor ya?
Now one flow, we got a demo to make you wanna like sample from the get-go.
Allah'ım.
Here we go with the flow, let you know, hit the rhythm, let you money, let you like, yeah, come on.
Baki.
Aga nasıl ölmüyor bu?
Dur baby.
Nasıl?
Salla salla baby.
Baki settim gel dediğinde geleceğim.
Oğlum hayır hayır yapma, yapma, hayır.
Öldü.
Kesti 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 kesti. Baki.
Ya sen
Salla baby.
Setini çıkar, setini çıkar, setini çıkar. En yakın adam.
Kerem hayır. Ben düştüm senin hasarına.
Öldü. Gök bende.
Helal. Tamam. Geldi. Ee, setli mi geldi?
Hayır, setsiz.
Hayır. Tamam, tutuyorum böyle.
Helal. beş saniye.
Setli setli.
üç, iki, bir.
Kaçtık kaçtık. Lan! Kaçtım.
Belki bir köşeye gider kanka. Gel bana. C L'ye düştüm.
Patlıyor, patlıyor bu sende.
Bu ne kanka?
Sok savaş adamı. Üstünü kırsa bok yedim ya. Vur vur vur. Ben de vuruyorum. Ya ben vuramıyorum ki bu adama. Andasar basıyorum. Patladı patladı patladı.
Patladı bir şeyleri.
Bas andasar bas basabiliyorsan. Öldü.
Gök bende, gök bende, gök bende.
Geç oraya, geç oraya. Şu, o şuraya geç. Tamam, enayi.
Dur dur dur. Vurdu. Bekle dur. Bak.